Selamlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın dostum? Umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Talk'ı inceleyeceğiz. Tüm detaylarını çok kısa bir şekilde özet halinde bizi ilgilendiren kısımlarıyla birlikte bu videoda anlatacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim. üç defa izledik yayında. Bir defa da ben ayrı olarak izledim. Hemen başlayalım. Girişi çok önemli.
Brawl Talk!
üç tane karakter geliyor. Bir tanesi bedava olarak verilecek, bir tanesi efsanevi olarak oyuna gelecek ve erken erişimle satılacak. Fiyatı dört yüz elli idi ben çakı aldığım zaman. O zaman bin iki yüz elli yapmıştım oyuna gelir gelmez. Scare'ta ve e, Corvus'e buradan selamlar. Devamındaysa e, erken erişimle geldiğinde bir yedi yüz sekiz yüz lira olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü erken erişime geldiğinde ikinci dakika kırkıncı saniyede çok güzel bir detay var. Bu paketi satın alanlara beş yüz elmas, bin altın, bin mücevher, beş yüz de güç puanı falan veriyor. Diğer arkadaşımızsa yeni yılda gelecek. O da yeni gelecek üçüncü karakter. Hemen devam.
Of them is free.
Brawlidays skins.
Brawl Days kostümleri,
Cartoon skin.
çizgi film kostümleri. Aşağıda bir tane Spike var, üç yüz taş. Sağdaki Rico e, yeni güç ligi kostümü. Ortadaki de Brawl Pass'te verilecek. İki tanesinin farklı rengi de Brawl Pass Plus'ta verilecek. Devam.
And a free skin.
Bu çok iyi. Bedava Colt kostümü arkadaşlar.
Free stuff.
on iki Aralık'ta ya da yirmi dört Aralık'ta gelecek. Söyleyecek ileride.
five versus five.
beş v beş modu yeni geliyor.
A free pin and more.
Bedava, bedava rozet. E, tıklamadıysanız, henüz almadıysanız açıklamada rozetin linkini görüp oradan tıklayıp alabilirsiniz.
Give it a like and hit the subscribe button and let's go!
Devam. Buraya hemen geçiyoruz. Burada animasyonlar var. Buraya geç.
And happy Brawliversary.
Let's go.
We will turn five years old in just a couple of days.
Talking about Brawlidays, Mico, the first of our three new brawlers, will be released on December fourteenth for free as part of our Brawlidays calendar.
Yeni savaşçımız arkadaşlar ücretsiz olarak gelecek. Edgar oyuna geldiğinde oyun çökmüştü.
He's completing the Brawlywood
Bakalım bu geldiğinde nasıl olacak. on dört Aralık'ta gelecek arkadaşlar.
trio together with Lola and Gray.
Lola ve Gray'in üçleyicisi olarak söyleniyor.
He thinks he's the biggest director slash actor in the movie industry, but he's actually operating the boom mic in Brawlywood's productions.
Savaşçı sürekli atlıyor, sürekli atlıyor, sürekli atlıyor.
Mico is the first brawler that jumps with his main attack.
Ama biraz yavaş doluyor saldırısı.
He can't be attacked while in midair, and he deals damage where he lands.
Bu geldiğinde, bu geldiğinde bakalım dengeler nasıl bozulacak mı?
He can jump through walls, holes,
And missile projectiles, but he doesn't have a lot of hits, and his reload speed is quite slow.
Böyle zıplıyor, sürekli zıplıyor. Sürekli zıplıyor. İnanılmaz bir şey. Canı çok yüksek değil, doldurması da yavaş çünkü çok etkili.
With his super, he jumps into the air and he can control where he lands.
Süperi direkt geliyor.
The target location is also shown to opponents.
Alana ışınlanmış olduğu yere bir anda geliyor. Hani alan göstermiş olduğu yere ışınlanıyor.
Mico will receive three skins in this update. Macaron Mico, where he becomes a bit more sophisticated,
Bu da kostüm arkadaşlar.
Holidays.
and another one in February, but more about that later.
Buraya geçtik. Şubat'ta Aa bak bak bak. Şubat'ta bir tane daha kostüm gelecek bu savaşçı için ama onu şimdi söylemiyor.
And another one in February, but more about that later. Brawlidays skins will return, and older Dark Angel Gale skins will be available with a discount in Steam.
Yılbaşı kostümleri geri dönüyor. Bu kostümleri tekrardan alabileceksiniz indirimli olarak.
We will introduce a new Brawlidays skin.
Yeni bir tane kostüm Santa, Santa Stu görmüş olduğunuz gibi içerik üreticilerine veriliyor.
Santa Stew is making sure gifts are delivered quickly, but is not giving any guarantees that they will arrive on time.
One gift for sure, it will be arrived safely, is Dark Angel Colt, the latest Supercell
Kodlarla onlar da yine takipçilerine veriyor. Öte yandan bak, Dark Angel Colt. Bir şey söyleyeyim mi? Yani dostum inanılmaz. Bedava olan bir kostüm ancak bu kadar iyi olabilir. Brawl Talk içerisinde en çok beğendiğim şey, lanet olsun dostum, şu kostüm.
made skin. The concept was done by Dottie, Angelo, Cat Cat Poke.
Müthiş bir şey.
It will be available for free for everyone in the Brawlidays calendar, and it will arrive on December twenty-fourth.
İnanılır gibi değil. yirmi dördünde arkadaşlar. yirmi dört Aralık'ta bedava. Kesinlikle müthiş. Ben bunu aldım, hep lobiye koyacağım.
Talking about our traditional Brawlidays calendar, it will arrive in a prettier package this year.
And like the previous years, they will all be available daily.
Yeni paket. Görmüş olduğunuz gibi birinci.
It will arrive in a prettier package this year.
Hah, şunu gördünüz mü chat? Bak.
And like the previous years, they
iki kırk. D iki. O teklifi alırsan dostum, görmüş olduğun gibi beş yüz elmas, beş yüz güç puanı, beş yüz mücevher, bin altın veriliyor. Bak görüyor musun? Fiyatı yüksek olacak, söyleyeyim size.
will all be available
Fiyatı öyle yüksek olacak ki beş yüz taşı parayla almak istediğinizden daha ucuz olacak.
daily in the shop.
Ama yine bize yüksek gelecek.
Mico and Dark Angel Colt are both part of the calendar, which will start on the day of our update. Hopefully, well.
on iki Aralık'ta güncellemenin gelmesini umuyoruz.
And the calendar ends on December twenty-sixth.
yirmi Aralık'ta, yirmi altı Aralık'ta takvim son bulacak.
Make sure to collect all the items before the end of the year.
Sürekli bunları takip etmenizde fayda var.
The Hypercharge Unleashed event with six new Hypercharge brawlers, including Mico.
Hiper şarjlar müthiş arkadaşlar. En güzeli de Fang'in hiper şarjı.
Complete the rest of the event and you'll get a free random hypercharge.
İnanılır gibi değil. Fang'in hiper şarjı çok müthiş.
The brawlers receiving Hypercharge this update are Leon.
Leon'un hiper şarjı görünmez olduğunda vurduğunuz zaman
He will stay invisible even if he attacks during his Hypercharge super.
Fang.
hiper şeyiniz bozulmuyor, görünmezliğiniz.
His hypercharge super can go through walls and release popcorn in his wake.
Duvar arkasından geçiyor chat. Bakın şuraya bak.
Edgar. His reload speed and supercharge increase during his hypercharge.
İnanılmaz bir şey. Edgar hiper şarjı bastığı zaman içeri girdiğinde vurma hızı ve e, süper dolumu daha hızlı artıyor.
Dynamike. After his super explodes, a lot of other dynamites explode around him.
Mike hiper şarjı kullandığında kenara, kenara dinamitler çıkıyor.
Crow. All his knives become piercing and they return to him afterwards.
Crow hiper şarjını kullandığında e, tekrardan bıçaklar geri geliyor arkadaşlar.
And Mico. Once he lets out his super, he stuns brawlers around him.
Bu etraftaki oyuncuları sersemletiyor.
Still in December, we will introduce the long-awaited five versus five game mode.
Alana ışınlandığı zaman. Yeni gelen karakter Mico. beşe beş modu geliyor arkadaşlar.
All of them have bigger map sizes and will be run as events during weekends throughout this update cycle.
Çok büyük haritalar ama yatay oynanılıyor. Savaş topunda mesela şimdi göreceksiniz.
And we will start with five v five Brawl Ball, Wipeout, and Gem Grab.
Kale kocaman.
five v five Brawl Ball is played sideways and the goal is quite a bit bigger.
Biz normalde hep dikey oynuyorduk ama yatay olarak oynanıyor. Bakalım buna nasıl alışacağız hiç bilmiyorum.
You might think it will be easier to score, but there are a lot more defenders to stop you.
Gerçekten kocaman gibi duruyor.
five v five Wipeout plays very much the same.
Temizlik modu beş ve beşte pek değişmedi.
The chances are bigger maps and a higher number of takedowns to win.
Ama bu modlar çok daha büyük olacak. Biz iki top olacağını, yine dikey olacağını düşünüyorduk ama yok arkadaşlar, artık yatay.
And five v five Gem Grab now will have some maps with two gem spawn points.
Which one would you like to play first?
Hangisini oynamak istiyorsunuz yoruma yazabilirsiniz.
Or left? He's part of a Meow Bar carry called Star Toon Studios, and he has played multiple cat roles in every type of cartoon.
Evet, yeni gelen karakter Kit. Aha, Kit bu karakterimiz e, erken erişimle e, sunulacak bize.
This has made him become super famous, but he doesn't feel complete by being only a cartoon character, which is what he actually is.
Oyuncunun arkasına atlıyor rakibin, onu tırmalıyor ve sonrasında da öyle hasar veriyor. Canı da artıyor.
Kit uses his claws for his main attack.
Pençeleri kullanıyor.
It has a short range, but is really quick.
With his super, he can jump on either allies or opponents.
Saldırısı mükemmel hızlı. Ben bu karakteri çok sevdim. Bu geldiğinde erken erişimle bunu alacağım ve yayında bir problem olmazsa bin iki yüz elli kupaya kasacağız ve sizler de bizi izleyeceksiniz
If he jumps on an ally, it heals them and himself, and his main attack changes and he then becomes a throw.
If he dashes onto an enemy, he then scratches the enemy for some time.
inşallah. O yüzden abone olmadıysan lütfen abone ol, zil de açmayı unutma.
When Kit is attached to somebody, he becomes invulnerable, and you either have to take down the host or wait for him to jump off.
Bu karakter çok güzel. Gelir gelmez çok az kişi de olacak. Biz de bunu manyak gibi oynayacağız. Yine Scared ve Corves'te olacağız bir problem olmazsa.
Supercharge automatic.
Kit will receive a twenty-nine gem skin, which is inspired by It's called Billy the He also receives another skin in February, but we'll talk about that one later as well.
Eğlenerek güzel bir şekilde bu karakteri bin iki yüz elli kupaya çıkartacağız. yirmi dokuz taşlıkta bir kostüm var görmüş olduğunuz gibi. Öte yandan Brawl Pass Plus'ı aldığınızda buna iki tane daha kostüm geliyor.
Kit will be the first legendary support brawler, and it will be available in a special early access
Yanlış hatırlamıyorsam. Aha bakın. bin güç puanı, bin altın. Bu özel teklif.
offer one week
Bunun diğeri de görmüş olduğunuz gibi beş yüz elmas.
prior to the start of the Star.
Özel bir erken erişimle teklifiyle sunulacak chat.
He'll then get his regular release once the new Star Toon season starts.
Brawl Pass, let's talk about the Star Toon skins.
Geçelim. Evet, yeni Brawl Pass. Soldaki soldaki güç liginde, diğer ikisi normal parayla satılacak.
Each one of the skins will be inspired by a different cartoon style and looks completely different from all our other skins.
Söyleyeyim.
We'll have Pinku Paulette, inspired by the Japanese anime style. And she's the waitress in the local bubble tea shop.
Colette'in Pavlet olarak dönüştürülmüş hali ismi.
This is also the Brawl Pass skin at the end of the pass.
Brawl Pass yolunun sonunda da mevcut diyor.
There are two collaborations of the skin from the Brawl Stars.
Brawl Pass Plus'ta iki tane farklı seçeneği var arkadaşlar.
It's Star Paulette and Hero Paulette.
Bakın renk seçeneği.
We'll talk about the Brawl Pass Plus later.
Bir o bir de bu. Colette'i artık kesinlikle oynamam lazım.
Final Boss Rico is going to be the Power League skin and he has a cel-shaded He's inspired by old cartoons from
Güç Ligi kostümü harika. Gerçekten hani e, çizgi film karakteri gibi duruyor ama harbi müthiş ya.
And Toon Spike, he's a two D character in a three D world.
Bu üç yüz taş chat. üç yüz taş.
two hundred ninety-nine gems and a set of adorable.
üç yüz taş bayağı pahalı. Ama gerçekten çok güzel bir animasyonu da var hatta.
In January, the
Devam.
We've already announced all the changes.
an in-app this
Pass'teki tüm değişiklikler. Eğer Brawl Pass Plus'ı alırsanız ekstradan iki tane daha skin alıyorsunuz. Daha fazla elmas. elli tane taş alıyorsunuz normal Brawl Pass'te. Brawl Pass Plus'ta yüz tane taş alıyorsunuz. Özel oyuncu profil e, adı geliyor.
can't buy it for gems anymore.
Devamında da yüzde yirmi X P veriyorsunuz. Bir şey veriyor sizlere Brawl Pass Plus.
But this won't be a nerf to the free-to-play progression, because we are buffing the pass progression enough so it will give you around the same as if you were using your gems to buy a pass every other month.
Soldan aktif edebiliyorsunuz. Her ay elmasları daha fazla sizlere veriyor.
The pay track has also been buffed by a lot, so you'll get even more value for your purchase.
Ücretli yolda bayağı bir iyileştirilmiş. Çok fazla ödül koymuşlar.
For now, every pass includes
bin beş yüz daha ekstradan güç puanı.
Has been buffed by a lot.
Ee, onun dışında şey bin beş yüz, aynen doğru, bin beş yüz daha fazla güç puanı. Öte yandan üç bin daha fazla altın Brawl Pass Plus alırsanız. bin beş yüz daha fazla mücevher. elli tane daha fazla elmas. E, onun dışında kroma skinler, oyuncu adı ve yüzde yirmi X P ilerlemesi, paranızı karşılığında alacaksınız
So you'll get even more pass is
and the
diyor. Ve burada en sonunda bin altı yüz X P'ye sizlere bir tane Star Drop veriyor random.
cost has been adjusted.
Or receive a lot more of a visual
Devam edelim, buraları geçelim.
More progression,
and a lot more
Geçtim, geçtim.
things, progression, or anything that season
skins you don't
Buraları da geçtim.
starts on January fourth, right after first monthly Brawl Pass season.
dört Ocak'ta, dört Ocak'ta ilk Brawl Pass sezonu geliyor.
Larry and Lawrie are coming to protect you.
Hah, bu karakterimiz arkadaşlar yeni yılda gelecek olan karakter.
They are the law in Star Park, and they have the classic good bot, bad bot
İnanılmaz bir şey, süperi attığında otomatik olarak bot tarafından yönlendirilen en yakın savaşçıya saldıran bir tane
They are joining Archie's trio and they help him on keeping the order in Star Park.
Larry, the good bot, throws tickets that cause damage in an area and explode twice.
e, savaşçı çıkartıyor aynı kendi gibi.
As for his super, Larry calls for help from his little brother Lawrie and throws him into the arena.
Random atıyor chat. Hani siz Lola'nın egosu gibi kontrol etmiyorsunuz onu. Gidiyor otomatik olarak saldırıyor.
Lawrie then follows the closest target and shoots at them with a passive.
O yüzden bu gelince biz yayında lan iki tane daha karakterimi geliyor bu ne lan falan diye düşündük.
Larry and Lawrie get a twenty-nine gem skin called the Controller.
yirmi dokuz elmaslıkta görmüş olduğunuz gibi yirmi dokuz elmaslıkta bir tane de şey geliyor.
I got this one, it makes me very proud of
They will have their early release one week before.
Özel kostümü geliyor.
it. Brawl.
Bunu da geçtik.
And Mico gets a
Ha, eski kostümlerden. Eski kostümleri sürekli soruyordunuz. Bunlarla alakalı çok video çekmiştim. Solda solda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Fang kostümü var. Ee, neydi? Onun adını unuttum. Brawl Pass'teki Fang kostümü. Renklerini değiştirmişler. Çok kötü oldu. Sağda da Virüs sekiz bit var. İnanılmaz berbat. Alacak olan da varsa lütfen almasın. Kostümü harbi çok kötü.
legendary skin Called Wukong He becomes the most powerful and coolest monkey
İnanılmaz kötü. Yani Virüs sekiz bitin eskisinin asla yanına yaklaşamaz. Biz bir tane video çekmiştik.
Kitboxer is going to be the skin of the Dragon Pit season.
O videoda söylemiştik, hatırlar mısınız? Bu kostümler bu şekilde mi gelecek falan diye.
If you purchase a Brawl Pass Plus, then you also receive the color variation Kitboxer Golf Ball and Kitboxer Dodgeball.
Aynısı geldi chat. Bazı renkleri değişmiş gibi biraz ama aynı çirkinlikte.
eight-bit Virus will receive the two hundred ninety-nine gem treatment with a special custom V F X and other cosmetics.
İnanılmaz kötü. Bak şunun yerini tutar mı abi ya? Şu şu gri şey, lacivert rengini, koyu siyah rengini artık neyse, bu ne abi, çok kötü.
But he will also receive a new color variation called Candy Virus eight bit.
Aşırı kötü.
There will also be another recolor skin adding a lot
Bu Fang kostümü de için asla tavsiye etmiyorum.
Zeta Division being the twenty twenty-three Brawl Stars World Champion.
Bu iki bin yirmi üç Dünya Şampiyonası'nda Zeta kazandığı için ona özel bir Otis kostümü geliyor.
Congratulations! To celebrate Zeta Division being the twenty twenty-three skin as a tribute to our Brazilian community.
Bu Piper inanılmaz güzel.
Aqui é Brasil!
Bakın chat, müthiş güzel.
Doll Jessie, a cute twenty-nine gem skin for Brawler Piper.
yirmi dokuz elmaslık oyuncak bebek Jessie.
El Quarterback for our American football fans, or just football if you are a
Harika bir tane e, El Primo kostümü geliyor. Bu da müthiş.
Z C T V Poco, one of the first skins featuring the origin of our brawler.
Bunu çok sevmedim ama Poco oynayanlar varsa bunu bir lütfen yorumlara yazın.
And Red and Blue King Fang will be a special offer only available in our Supercell store.
Evet, Clash Royale'deki bak özel bir teklif.
But we don't have a release date yet, and it's possible that it might not be released during this update.
Clash Royale'deki o kral var ya, onların iki tane e, şeyi geldi.
The concept of this skin was made by the Korean fan artist Jedko a long time ago.
Bu kostüm fikrini uzun zamandır Koreli hayranımız Jedi Core ortaya atmıştı. O, o da zaten Twitter'da paylaştı, iki bin beğeni aldı.
Win streak. Now, if you're in the zone, you'll be rewarded for that.
altı. Win Streak, kazanma serisi olan
New Mythic Gear for Mortis.
Shelly Model Revamp.
yeni bir şey dur-, durum getirdiler.
Trophy Road is getting some star drops, but don't worry, very little will change.
Shelly'yi biraz değiştirdiler. Bunu merak ediyorum. Bir tane oraya Legendary eklediler.
Replays can finally be shared in your club.
Oyun tekrarını oyun tekrarını şeyde paylaşabiliyoruz.
And use hashtag Santa
E, klan chatinde paylaşabiliyoruz. Şunu istiyor, şunu merak ediyorum. Burası güncellendi ya. Biz hala hazırda bu ödülleri topladığımız için bize tekrardan gelecek mi? Bir ara gelmişti. Umarım gelir. Toplamayan varsa chatte birisi vardı. Flasher mıydı? Raven miydi? Neydi? O mesela topla, iyi ki toplamamışım. Artık onlar Legendary'e dönecek diye falan söyledi.
very little will change.
Santa
Replays can find
Trophy Road is getting some star drops, but don't worry, very little will change.
Stu, Santa Stu. Bak gelin arkadaşlar. Santa Stu'yu Twitter'da Santa Stu olarak
Replays can finally be shared in your club.
And use hashtag Santa Stu to participate in the Content Creators Giveaway and have the chance to get the skin for free.
arattığınızda aynı Santa Stu Twitter'da aratın. Oradaki çekilişlere katılın. Retweet edin, beğenin. O zaman katılmış olursunuz. Evet. Chat, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. on bir buçuk dakika oldu. En hızlı şekilde sizlere anlatmaya çalıştım önemli olan yerleri. Kendinize iyi bakın. Hala videoyu beğenmediysen lütfen videoyu beğen. Abone değilsen lütfen abone ol. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsan tümü olarak hem yayınlardan hem videolardan haberdar olursun. Discord'umuza katılabilirsin. Açıklamada Discord adresimiz var. Ucuz Brawl Pass almak istiyorsan da açıklamadaki Playsale linkine tıklayarak Bilek Gücü T V koduyla sepette yüzde beş indirim yakalayabilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Bye bye.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.